Bu ne lan, bir dakika. Abi bir şey geldi bana, plaket geldi, bir şey geldi. Bu nasıl bir şey? Hemen evime koymalıyım. Burada şarkı söylemeden önce bakın burada gizli bir yer varmış arkadaşlar. Aa, bu şu... Abi bu ne? Helikopterci başı. Las Vegas 4 Rebirth'te oyunun son haritası. Gidiyoruz. Şöyle bir mekana bakıyorum da gerçekten bence en iyi mekanlardan bir tanesi Paris olmuş. Yanlış mıyım bilmiyorum ama Las Vegas'ı mı sevdiniz? Bunu yorumlarda söylersiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün rap ekibini topladık ve sizlerle beraber Rap Simulator'dayız. İnanılmaz bir şeyler yapacağız ve inanılmaz bir şeyler de yapacağımızı göreceksiniz. Bugün 4 tane Rebirth geldi alanda. Şu anda hemen o noktaya gidiyorum. İşte bu travel noktasında arkadaşlar bir önceki bir sonraki adı New York'tu ki Rebirth'ümü attım. Ama St. Louis ve Paris ve üzerine Las Vegas geldi. Yani oyun inanılmaz zorlaştı. Ama bugün çok büyük bir çılgınlık yapacağız. Nasıl bir şey bu? Bir arkadaşımız bu oyunun son bölgesi yani Las Vegas'a gitti. Oradan aldı bilgisayarları, menajerleri aldı ve bana getirdi. Ve bu şekilde bir video içerisinde inanılmaz bir şekilde her şeyi göstermeye çalışacağız. İşte Nuray kardeşimiz 20.8'lik en lüks bilgisayarları ve 2000'lik gördüğünüz gibi bu menajerleri veriyor. Bu arada bu oyunda bu kadar çok böyle odavari bir şey yapılabiliyor muydu bilmiyorum ama baksanız arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşımız bilgisayarlarını dizmiş, odalarını yapmış, çok değişik şeyler yapılabiliyor. Ama biz bunu değil, biz Rebirth atıp Las Vegas'a gitmeyi düşünüyoruz. Hemen otelimize geldik. Selamünaleyküm, kovuldunuz. <laughs> Güle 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 güle. Gördüğünüz gibi 5 tane bilgisayarımızı yerleştirdik ve bunları atacağımız şu anda %0'lık bir şeye bakın. Ne kadar kat kat artacak ve büyük ihtimalle sadece bir tane arkadaşlar hoparlöre ya şu mikrofona bla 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 yapsam bildiğin abi uçacağız diye düşünüyorum. Ama bir sonraki rebirthlerde bu iş bir tık daha zorlaşacak. Toplamda %208 binlik bir para katlayıcı oldu. Merhaba arkadaşlar, çok kısa video arasına girmek zorunda kaldım. İncehesap.com çok sağ olsun bize GamePower Mihawk model 7+1 kulaklık gönderdi. GamePower'ı zaten seviyorum. Bundan önce de GamePower Luna modelini kullanıyordum zaten. Çok kısa bir video gelip ondan sonra videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Özellikle ürünün önemli özelliklerini söylemek istiyorum. 7+1 surround ses sistemine sahip. Gördüğünüz gibi RGB aydınlatmaları hem burada hem de mikrofonun burasında bulunmaktadır. 50 milim neodimyum sürücüler içermektedir. Ve ayrıca gördüğünüz gibi hem esnek mikrofona sahip ve bayağı bir yumuşak bir kafa bandı arkadaşlar bulunmaktadır. Şu anda aynı zamanda ayarlanabilir ve daha da rahat konuma getirilmiş. Onun dışında kablo üzerinde gördüğünüz gibi ses kontrol anahtarı bulunmaktadır. Ve en önemlisi garanti meselesi. Arkadaşlar İncehesap.com markanın distribütörü olduğu için en hızlı destek alabileceğiniz noktalardan bir tanesidir. Ve bununla birlikte GamePower'ın tüm ürünlerinde kullanılmak üzere %10 indirim kodu arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi buradadır.
Açıklamalar kısmında hem ürünün linki ve aynı zamanda indirim kodu yine aynı şekilde yer almaktadır. Videoya devam edebiliriz, buyurun. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Çünkü travel noktasından bir sonraki alanımıza gideceğiz. Artık bu alanda yer alamıyoruz. Mecbur alışveriş yapmak için New York'a gideceğiz. New York'ta yeni mikrofonlarımızı almaya gidiyoruz arkadaşlar. 127 milyarlık bu aletimiz ve tam karşısında bulunan 124 milyarlık bunu alıyoruz. Şimdi iyi izleyin. Geri kalanını da komple kapasiteme yükleyeceğim. Ama burada en önemli olan şey bu menajerlerle neler yapabildiğimiz. Hemen konser alanına gidiyoruz. Burada şarkı söylemeden önce bakın burada gizli bir yer varmış arkadaşlar. Aa, abi bu ne? <laughs> Acaba beni izleyenlerin yanına mı gideceğim? Oha! Bana ayakkabı atıyorlar ya, onları satarak bunları mı alacağım ben şimdi? Ay be, burada kapı varmış yani. Neyse hızlı bir şekilde söyleyelim, ondan sonra bir şeyler atmasını sağlayalım. Bismillah haydi. Atın bana. Atın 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 atın. Aynen öyle at. Hayvan kafama değil. Önüme önüme at. İki tane mi attı? Kapasitemizi doldurduk. Şimdi hemen gidelim buradan. Neyse atın abi, ondan sonra gidelim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bunları satacağım. Ayakkabı alacağım. Kendime Jordan ayakkabı alacağım. Görüşürüz. Bay bay. Menajerler hazırlanın. Öttürüyorum abi. Trilyon para birimleri. <laughs> Abi büyük ihtimalle bu bölgeyi bitirdim ben. Rebirth atabilirim. 46.9 kuadrilyon mu? Yok artık. Hadi abi biz yolun başındaymışız. Büyük ihtimalle son aletler kuadrilyona satılıyor ki aynen öyle. Ben de ne bileyim yani trilyon deyince kapasitemizi arttırsak belki yapabiliriz. 7.4 trilyona bunu aldım. Geri kalan kapasiteyi de verdikten sonra arkadaşlar bir sonraki videonun devamı kuatrilyonluk en son aletlerde olacak. Bu video çok hızlı versiyon olacak çünkü 3 tane alan göstereceğim. Bu arada bilginiz olsun, eğer sahneye yakın değilseniz bu uzaklıktan arkadaşlar tüm attıkları eşyaları alabilirsiniz. Çünkü normal şartlarda ön plana düşüyor. Bakın aynen bunun gibi. Teşekkür ederim, bay bay. Boşaltın çünkü rebirth miktarı şu anda birikti arkadaşlar. Eğer ki bu menajerler gelmeniz, bu arada sizin suratınıza bakma imkanı da olmadı. <gasps> Robot bunlar. Neyse gidelim. Zaten robot olmasa bu kadar çalışabilir imkanı değildi. Keşke rebirth yerine direkt travel noktasına gelsem. Allah bir yeri kırdık la. Yes yes yes, okey okey. Ne robot attık mı yani, bu kadar mı? Çöp kutusuna geldik ve şu anda gördüğünüz gibi elimizdeki bütün her şeyi sattım. Elimde ne kadar oldu? Nereden bileyim? 923 mü? Aga be. Selam. Ne haber? Yine ben. İşte bizim ekip. Suzan. Ne yapıyorsun burada Suzan? Gider ben hadi galiba. Yok artık, milyon para birimleri mi? Büyük ihtimalle ben var ya direkt ikinci alandan devam edeceğim. Bu nasıl bir para? <laughs> Çarpı 4 şekilde kasıyorum. Yukarıda gözüktüğü gibi arkadaşlar. Selam, yeni alanımıza gidebilir miyiz? St. Louis arkadaşlar. Yapıştır. Ben baş sürüyorum zaten. Vay. Kral gerçekten güzel yermiş ha. Yemin ederim bayağı bir uğraşılmış maplere. Sadece dükkan için uğraşılmış bu arada. Eşyalarımız gördüğünüz gibi quadrilyondan başlıyor ve son para birimi arkadaşlar 6 trillion. Septilyondan sonra geliyordu galiba.
Yok, quintilyondan sonra. Biz sizle aynı yerde miyiz yoksa siz diğerini mi görüyorsunuz ya? YouTube Simulator X'te öyleydi çünkü. Biz kapı geçiyorduk, hala aynı yerdeyiz. Aynen, yine aynı yerde değilmişiz. Şu anda mağazanın direkt ortasından yardık. Büyük ihtimalle bir sonrakinde sonda bulacağız kendimizi. O yüzden hızlı bir şekilde geri kalan parayı da kapasiteye attırdım ve konser zamanı arkadaşlar. Her an suratıma bir yumruk yiyecekmiş gibi hissediyorum ama neyse biz şarkımızı söyleyelim. 400 milyon küsür para birimi. Aynen, şişeye ihtiyacım var da bir para birimi yapacağım. Teşekkür ederim. Ya 100 tane adam geliyorsunuz, 10 tane şey atıyorsunuz ama he. Seni seçtim 522. Artık burayı gerçekten terk etme zamanı geldi diye düşünürken hala burada takılmam gerçekten beni üzdü ya. Ya işte bu 34 milyar. New York mağazasından iki tane tam başlangıç mikrofonlarını aldım arkadaşlar. Şu anda yine konser alanına gideceğim. Zaten otomatikman shop merkezimiz bu oldu. Tabii ki 11 milyarın hepsini buraya yatırıyorum geri kalanı. Hoş geldiniz. Merhaba. Abi bana sağlam atın. Harbiden bak sağlam atın, sağlam. At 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 at, aynen böyle. Sizleri görmek burada ne kadar beni gururlandırsa da aynı alanda olmadığımızı bilmek gerçekten üzücü. Çünkü ben şu anda 3. alandayım. Bunlar Allah bilir belki 1. adada ha. Siz bunun farkında değilsiniz. Aynı yerdeyiz Osman abiyle, aynı güçte izliyorsunuz. Ay canlarım benim ya. Evet, yeni geldiğimiz alanda şu anda arkadaşlar 3. Rebirth'lik alanımızdaki ilk itemi alıyorum. Yavaş yavaş gideceğiz. Bir sonrakinde bunda ama ondan sonra büyük ihtimalle oyunda yavaşlamaya gideceğiz. Çünkü neden derseniz oyun yavaş yavaş dengesine kavuşuyor. Ama 60 para birimi iki büyük ihtimalle Rebirth para birimi olacak. Şu anda konser alanına gidiyorum. Kapasitemi ne kadara çıkaracak acaba bu? 3.6,5 trilyon. Haydi bakalım. Şimdi 1000 para birimi toplayıp kendime ayakkabı geçireceğim. Buradaki aletleri yapabilir miyim bilmiyorum. Ne kadar zorlu gidecek diye de düşünüyorum şu anda. Ayakkabı atın önce. Atın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gitmeyin, bir daha şarkı söylüyorum. Şarkı söylerken de sizin attıklarınızı toplayayım. Bir daha durduralım. Bir daha atın. Lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şarkı söylemeye başladım. Geri gelin. Kocaman bir şey gelecek oradan. Halk artık araba atacak vallahi. Aynen, bu arkadaşımız da abone olun rapi yapıyor. Kralsın. Evet. Abone olmayı unutmayınız. Ay. Ha, seni almaya geldim. 82 quadrillion ve bu arada elimdeki mikrofon bana yetmiyor. Çünkü kapasiteyi çok hızlı dolduramıyorum. En azından onu fark ettim. Oyun hala inanılmaz bir şekilde zorlanmaya başladım ve ya benim kullandığım menajerler oyunun son alan bölgesi. Yani 5 rebirth'lük alanın bölgesi. Bu da beni gerçekten bayağı üzdü. Woo! Ne oluyor ya? Harbiden ne olduğunu anlamış değilim. Bu ne lan? Bir dakika. Abi bir şey geldi bana. Plaket geldi. Bir şey geldi. Bu nasıl bir şey? Hemen elime koymalıyım. Indeon. YouTube Simulator X'te de zaten böyle bir şey yapmıştı. Plaket oyun safı yazıyor. Yanında da ben varım. Kral. Harbiden güzel oldu. 1199 token. Artık ayakkabı alma zamanı geldi. Yeşilden alabilir miyim? <laughs> <laughs> Oğlum bu ne? Adam ezer bunlar. Roblox'ta düşünsene böyle bir şey olduğunu. Hi, oh my god mom, okey anladık, her şey aynı. Yes. 213 sextillion dolar gerekiyormuş bir sonraki alan için. Ve bu arada 3. Rebirth'teyiz. Las Vegas yolcusu 4. Rebirth. Hadi bakalım, hazır mıyız? Gördüğünüz gibi oyunun başından beri toplamda yaklaşık olarak kaç tane mikrofon kullandığımızı görüyorsunuz değil mi? 17 mikrofonla Rebirth'e gidiyoruz diyebilirim. Tabii ki bu bizim evimizde kullandığımız, yani büyük ihtimalle bir 17'de şeyde kullandık ama toplamda geçtiğimiz Rebirth yerleri gördüğünüz gibi 3 tane alanı bitirdik diyebilirim. Ve Las Vegas. Oh my god mom, selamünaleyküm. Umarım tam böyle hani kafa biriktirmişimdir. Attık mı? Ne? 700. Ne? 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 Ama bu sefer uçmuşsun be oh my god mom. Anacım geliyorum anacım. Rebirth atmaya geliyorum. 851 oktilyon biriktirdim. Döndür döndür pervaneleri, geliyorum travel. İşim gücüm var anne, aynı konuşmaları yapmayalım lütfen. Bu kadar mıydı yani, bitti mi ya? Helikopterci başı. Las Vegas 4 Rebirth'te oyunun son haritası. Gidiyoruz. Bence Paris daha güzel olmuş. Şöyle bir mekana bakıyorum da gerçekten yakın zamanda büyük ihtimalle yeni güncelleme gelecek. Gördüğünüz gibi 1.3 nonilyondan başlıyor ve inanılmaz mikrofon şekilleri var bu arada. Kılıçlı mılıçlı baltalı ne ya? Kalas'tan mı? Yok artık. O bayağı bir basite kaçmış. 2.4 undesilyon. Oğlum küvet içinde artık şarkı söyleriz yakında. Bence en iyi mekanlardan bir tanesi Paris olmuş. Yanlış mıyım bilmiyorum ama Las Vegas'ı mı sevdiniz? Bunu yorumlarda söylerseniz. Arkadaşlar bir videonun sonu. Kendinize çok dikkat edin. Bir oyunda oyunun sonuna gelmek bayağı bir zor. Normal şartlarda en az 17 saatte bitirilebilen oyunu biz size hızlı bir şekilde bitirmek ve hızlı bir şekilde göstermek istedik. Bay bay.